İrani dillerinde güç, iktidar ve yapabilmek fikrini taşıyan çok eski bir kelime ailesi var. Bu videoda Zazacadaki şah fiilinin yapabilmek, muktedir olmak anlamına gelişini eski Farsça ve Orta Farsça köklerle birlikte adım adım izleyeceğiz. Gücün en eski adı hikaye, Avestçe xšathra ve eski Farsça xšāyaθiya kelimeleriyle başlıyor. Bu formlar iktidar, hükümranlık, kral anlamlarına geliyor ve İrani dünyada gücün, yönetme kudretinin en eski yazılı izleri sayılıyor. Krallıktan layık olma zaman ilerledikçe bu kök iki farklı yola ayrılıyor. Bir yandan Orta Farsça'da şah, kral unvanı ortaya çıkıyor. Eski Farsça xšāyathiya'nın sadeleşmiş torunu. Diğer yandan aynı alan şayvış ve şayistan, şayidan gibi fiillerle layık olmak, uygun olmak, yapmaya elverişli olmak anlamını kazanıyor. Yeni Farsça'da modal alan Yeni Farsça'ya geldiğimizde modal alan iki ana fiil etrafında toplanıyor: tavanestan yapabilmek ve şayidan layık, elverişli olmak. Dilbilim çalışmaları bu fiillerin cümlede muktedir olma, imkan, caizlik gibi anlamları taşıyan bir çerçeve kurduğunu gösteriyor. Kuzeybatı İran kolu ve Zazaca'ya giden yol. Kuzeybatı İran dillerine, özellikle Zazaca'ya baktığımızda eski ve Orta İrani köklerin izlerini birçok fiilde görebiliyoruz. Zazaca üzerine hazırlanan gramer çalışmaları bu dilin tarihsel olarak İrani aileye sıkı sıkıya bağlı olduğunu ve pek çok fiilin eski köklerin devamı olabileceğini vurguluyor. Zazaca'da şah fiilinin doğuşu. Bugün Zazaca'da kullandığımız şah fiili yapabilmek, gücü yetmek, muktedir olmak anlamına geliyor. Mişah, toşah, eynaşah gibi çekimler onu tipik bir modal fiil haline getiriyor. Anlamı ve ses yapısı düşünüldüğünde bu fiilin Farsçadaki şayna, şaydan ailesiyle akraba olması çok muhtemel. Aynı uygunluk, imkan, güç yetirme alanını paylaşıyor. Ancak etimolojik literatürde doğrudan şah kral ünvanından türediğini söyleyen açık bir kanıt bulunmuyor. Bu yüzden şah kavramını güç, uygunluk kök ailesinin Zazaca'daki devamı olarak düşünmek en temkinli yorum.
Küçük fiilden büyük soru. Tarihsel çizgiyi böyle okuduğumuzda Zazacadaki şah fiili artık sadece ebilmek değildir. O, Avestçe xšathra-dan, Eski Farsça xšāyaθiya ve Orta Farsça šāy- üzerinden bize kadar ulaşan güç, iktidar, uygunluk fikrinin yaşayan bir gölgesidir. Belki de en basit Zazaca cümlede söylediğimiz "Mi şah yapabiliyorum" sözü binlerce yıllık bir soruyu tekrar eder. İnsan neye gerçekten muktedirdir? Diline mi, toprağına mı, yoksa kendi kaderine mi?